Merhaba arkadaşlar, ben Feyzettin Dursun. Tam on altı yıl önce başladı benim mücadelem. Bugün e, Türkiye geneli gezdiğim tam iki yüz sekseninci bahçe. Arkadaşlar gerçekten dile kolay. Yani e, beş yüz bin kilometre, ben dün hesapladım. beş yüz bin kilometre yaklaşık beş ton yakıt ediyor ve yaklaşık yüz yirmi bin yüz otuz bin lira para ediyor. Memur bütçesiyle ben bunu yaptım arkadaşlar. Sürekli gezdim, sürekli dolaştım. Tarla sahipleriyle, bahçe sahipleriyle görüştüm. Ee, uzmanlarla görüştüm, mühendislerle görüştüm, profesörlerle görüştüm. Şimdi kısacası böyle bir bahçeye geldiğimde ayaküstü neler keşfedebiliyorum? Hani e, bahçe ile ilgili eksiklerle ilgili hemen videoyu değiştireyim. Arkadaşlar ilk önce bakın, ben konuşmadan önce soruyorum. Şu ne zararı? Bakın dalın şu uç kısmı kurumuş, yanda üç dört tane dal vermiş. Arkadaşlar ben söyleyeyim, bu şeftali filiz güvesi zararı. Bunu ilk bakışta anlıyoruz. Yani uzmanın öyle olması lazım. Şimdi başka hangi sıkıntılar var arkadaşlar? Budama yapılmış. Bakın sadece aradaki dallar alınmış. Aradaki dallar alınmak yerine seyreltilmesi lazımdı. Yaz budamasından bahsediyorum. Bir de Güneydoğu'da biz ağacın ortasını açmıyoruz. Aşırı sıcak bu, şimdi de Ağustos on üçü ve sıcaklık çok fazla. Şimdi o iki tespit yaptık. Üçüncü tespitimiz arkadaşlar. Bakın şeftali filiz güvesinin yanında şuralarda yapraklarda yanmalar var. Arkadaşlar bu neyin zararı? Yine beş saniye size süre veriyorum. Bu ise empoasca zararı. Empoasca eğer ilaçlaması zamanda yapılmış olsaydı, ki ilaçlama yapılmış, biraz geç kalınmış. Bakın empauska'dan sonra bir karış uzamış. Eğer bu yanma olmasaydı belki iki karış olacaktı. Evet arkadaşlar, üçüncü tespitimizi yaptık. Şimdi bu ağaçta tekrar budama ile ilgili bir sıkıntı var. Empoasca ile ilgili bir sıkıntı var.
Şimdi bu baktığımız, evet, Ferraduel. Ferraduel arkadaşlar çok dal yapar. Bakın şöyle aşırı dal yapar. Şimdi bahçeye ilk girdiğinde renk çok önemli. Hani doktora gittiğinizde siz farkında değilsiniz ama doktor genel olarak sizin bir ilk başta yüzünüzün bir rengine bakar, enerjinize bakar, durumunuza bakar. Psikolojisini, psikoloji ve hastalığı. Evet, e, bu kaçıncı, üçüncü, dördüncü defadır video kapanıyor. Hava çok sıcak. Şu anda dördüncü tespitimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şuralarda yanma var. Niçin var? beş saniye süre veriyorum. Evet arkadaşlar, bu da empoasca. Empoasca zararı. Zamanda çok zarar çok büyük değil ama zamanda ilaçlanmamış. Eğer zamanda ilaçlanmış olsaydı böyle olmazdı. Bir de arkadaşlar yani bir zararlı ağaca verdiği zaman ağacı strese sokuyor. Başka önemli bir konu arkadaşlar, şu tarlanın bazı yerleri killi, şurası, şuralarda taşlı. Buna çok çok dikkat etmek gerekiyor. Yani şu ağaç benim boyumda. Bakın şu ilerideki ağaçlar yetmiş santim. Bu yerlere çok dikkat edilmesi lazım. Gübreleme yapılırken sula oraya en azından üç hat su çekiyor. Ya daha fazla sürede su verecek ya da üç hat su çekmesi gerekiyor. Video kapanmadan hızlı anlatmam lazım. Çok, çok bu iki bahçe varmış gibi düşüneceksin. Sahibi bir ama iki farklı toprak. Orada ağaçların homojen birbirine benzer şekilde büyümesi gerekiyor. Bunu çiftçinin çok dikkat etmesi gerekiyor. Bakın şuradaki ağaç benim boyumda, benim boyum bir doksan, hatta daha fazla bu ağaç. Şu ise diki yeni dikilmiş bir ağaçtan biraz farklı. Şu karşıdakiler çok çok daha ince. Kamerada bayağı ısındı yine tekrar. Bunun e, beslemesi farklı olması lazım arkadaşlar. Yani e, mesela bir hat e, fazladan bir hat su çekilerek fazla gübre de vermiş olursunuz. Şimdi biz zararlı zararlı ağaca vurunca arkadaşlar ağacı çok geriye götürür, strese sokar. Ee, bir de başka beşinci tespit miydi? altı diyelim. Arkadaşlar ağaçların yüzleri soluk, yaprakları soluk. Şimdi siz bir doktora gittiğinizde siz farkında değilsiniz ama doktor ilk önce sizin şey, yüzünüzdeki, renginizdeki, simanızdaki şeklinize bakar. Ona göre hastalığınızın ciddi olup olmadığı, hasta olup olmadığınız anlaşılır. Aslında doktorlar bilir yani hasta olmadığınızda gittiğinizde. Şimdi e, aynı şey ağaç için de geçerli. Eğer renkleri, bu ağacın renginin koyu yeşil olması gerekiyordu ama hafif bir renk solması var. Büyük ihtimalle burada bir vitamin eksikliği var, bir cansızlık var.
Arkadaşlar durum böyle. O yüzden bahçecilik yaparken muhakkak bakın. Tekrar evet bir de. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Güneydoğu'da yapılan budama hatası. Bakın güneş nasıl çarpıyor. Ağustos güneşi şuralara. Bu ağacı strese sokar, gelişmez. Bak gelişimini durdurmuş ağaç. Ağaç güneşle mücadele ediyor. Şu anda benim yaptığım gibi. Ama ben birazdan arabaya binip suyumu içip gideceğim. Ama ağaç öyle değil. Lütfen bu şekilde budamayın. Yani bakın hem e, dal açılarınız yere yakın hem de e, şurada gölgelik yapacak olan dalların hepsini kesmişsiniz. Yazık yani, bakın bu ağaç gelişimini durdurmuş. Evet arkadaşlar, genel hatlarıyla böyle iki yüz seksen bahçe gezmek hakikaten kolay değil. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.